Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomuzda e, motor ömrünü uzatan faktörler adı altında kısaca e, bir video yapmak istedim. E, nelere dikkat etmeliyiz? Kısaca bir videomuz kanalımızda bulunsun arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtiyoruz. Aracı sıfır aldıysak arkadaşlar, sıfır bütün motorlarda, bütün araçlarda mutlaka bir rodaj dönemi adı altında bir faktör vardır arkadaşlar. Bu rodaj dönemi, yani sıfır motor anlamında ilk kullanımda arkadaşlar sıfır aldığınız araçlarda yüksek devir, yüksek torku araçlara, yani dört bin, beş bin, altı bin devirleri, dip gazları, benzinlerde de dahil olsun yedi bin, sekiz bin devirleri göstermiyoruz arkadaşlar. İlk sıfır motorlarda ve e, özellikle hani ağır bir işte çalışacak bir otomobil ne kadar ağır işte çalışır onu bilmiyorum da olabilir yani. Ağır işlerde ilk aşamalarda direkt yüklü bir şekilde mesela arkasında bir karavan çekmiyoruz. Sıfır genelleme olarak söylüyorum. Ona dikkat ediyoruz. Ve bin kilometreyi gördüğünde, bin kilometre altında da olabilir. Mutlaka ama mutlaka rodajlı bir arabada yağ değişimi yapıyoruz. İkinci el bir araç aldınız. İkinci el araçta aldığınızda mutlaka aracın periyodik bakımlarını yapın ve aracı öyle binin arkadaşlar. Motor sağlığı için, yani periyodik bakım ne olabilir? Bunu zaten genellemede biliyoruz. Yağ değişimi, yani mazot filtresi, bu benzin filtresi de olabilir. E, hava filtresi, yani genel bakımı motorun hava ve yakıt sistemiyle, yağ sistemiyle ilgili kısaca bir bakım arkadaşlar. E, daha sonra arkadaşlar dikkat etmemiz gereken durum bir motorda e, periyodik bakımdır. Yani aracı aldınız, daimi kullanıyoruz. Periyodik bakımda da biliyorsunuz bu dizel araç, benzinli araçta da aynı bir filtre sistemi ve yakıt sistemi vardır. Bunların temiz çalışabilmesi için de filtre sistemiyle donatılmıştır. Bunların değişmesi gerekir arkadaşlar. Accent Blue için söylüyorum. Şurada kısaca, şurada bir yağ filtremiz var. Periyodik bakımda aracın yağ filtresini değiştiriyoruz. Mazotluysa mazot filtresini değiştiriyoruz. Şunun içerisinde hava filtremiz var. Hava filtresini değiştiriyoruz. Aracın torpido gözünde Accent Blue içiyorum. Bütün araçlarımızda var. Yeni olan bütün araçlarda, yeni tip olanlarda, klimalı olan bütün araçlarda özellikle bir tane polen filtremiz var. O bize hem temiz hava almamızı sağlıyor. Ayrıca de klima havasından da geçtiği için klimanın rahat çalışabilmesi için arkadaşlar o havayı süzüyor. O eğer tıkanırsa, hiç siz yıllarca değiştirmezseniz klima çok basınç altında çalışacaktır ve klimadan sıkıntı yaşayabilirsiniz. Klima e, kazanını patlatabilirsiniz, e, çatlatabilirsiniz yani basınçtan dolayı ve çok feci bir şekilde yakıt yaktırır arkadaşlar. Klimayı çok e, yani bayağı bir boğar.
Kompresörü de yorar arkadaşlar, çıkamazsa zaten size pis bir koku da yayar. Ona dikkat ediyoruz. Periyodik bakımda arkadaşlar yani bu şekilde diyelim. Ve ayrıyeten de ne yapıyoruz? Periyodik bakımlarda mutlaka ama mutlaka orijinal parça kullanıyoruz. Yani ne olduğunu bildiğimiz parçalar. Benim e, videolarda zaten görüyorsunuz, Bosch takarım. Geri gelir M A N takarız, Mahle takarız, e, filtre, yani bilindik markaları kullanmaya dikkat edelim. Yağları, yağlarımızda beş otuz kullanıyoruz. Accent Blue için söylüyorum, beş otuz yağı koyuyoruz bu araca. Mutlaka ama mutlaka kaliteli marka olsun. Shell koyuyoruz. E, veya yani Likol olabilir, Motul olabilir, Castrol olabilir. E, bu tarz yağları aracımıza koyabiliriz. Ama markası bilindik olsun. E, yani güvendiğimiz markalar olsun. Ayrıyeten de mutlaka güvenilir yerden olsun. Orijinal yağ olsun. Yağı açtığımızda da sentetikliğine mutlaka bakalım. Yani şeffaflığına, beyaz mı? Beyaz mı diyorum. Sarı rengini kaybetmemiş yağ olsun. Yani koyacağınız yağ böyle siyah bir yağ olmasın arkadaşlar. Rengi siyah bozarmış bir yağ olmasın. Özellikle laboratuvar görmüş bu beş otuz sentetik yağlarda mutlaka sarı renk hiç kaybolmaz. Sarı renk olur arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. Ayrıyeten de bu uzun konu ama kısa tutmaya çalışacağım. on dakika içine sığdıralım diyoruz. Kullanım tarzı arkadaşlar e, motor ömrü için çok önemlidir. Yani nasıl kullanım tarzı dediğimizde şu şekilde. Siz e, arabaya yani biniyorsunuz. Sürekli yüksek hız gidiyorsunuz. Araba mesela Accent Blue. Tamam, araba atik. Araba gidiyor yani, bastın mı gidiyor. Ama siz sürekli arabaya yüksek devir yaşatıyorsunuz. Basıyorsunuz yani sürekli beş bin devir, altı bin devir, geri geliyor dört bin devirin altına, üç bin devirin altına hiç düşürmüyorsunuz. Araba sürekli yüksek ısılarda çalışıyor ve yüksek tork görüyor. Sürekli yüksek tork görüyor. Bu buradaki zaten yağın bozulmasına ve motorun yüksek ısılar görmesine neden olur. Motoru çabuk yıpratır arkadaşlar. Aracı kullanım esnasında, vitesler esnasında yığdırmanız. Mesela vites küçültürken e, veya yükseltirken dengesiz debriyaj bırakma veya düşürürken e, vitesi düşürerek motoru durdurmak çok önemlidir. Yani frene yüklenirseniz e, sürekli disk ve balata yersiniz. Yani e, sürekli de alt takımı da bozarsınız. Sürekli frenle e, aşırı durmak. Yani yumuşak durmak her zaman aracı e, arkadaşlar rahatlatır ve motoru yormaz. Yığdırmalar, vitesi dörtten üçe çektiniz, yığdıraraktan, burnunu bastıraraktan ve vuruntulu bir şekilde durduruyorsunuz. Bu motoru bitirir arkadaşlar. Mesela pati çektirme. Bu araçlarda, Accent Blue için söylüyorum, bütün araçlarda bin beş yüz devir bir aracın kalkması için önemlidir. Yani yeterlidir. Zaten yüz yirmi sekiz beygir bir araç, yüz otuz altı beygir ve e, yani bin üç yüz kiloluk bir araç bin beş yüz devirde arabayı normal düz yolda çok rahat bir şekilde kaldırabilir. Ama siz ne yaptınız? üç bir arabayı çalıştırdınız. E, Ve ısınmış veya soğum, o fark etmez arkadaşlar. Pati çekerek arabayı kaldırmayın. Yani bütün arabaları kastediyorum. Bütün motosiklet dahi olsa. Ani dur kalklar. Yani bir anda dur, duruyorsunuz, bir anda kalkıyorsunuz. Motoru yoraraktan. Böyle zaten böyle atik, atik demeyelim buna, çok agresif bir kullanım sergilendiğinizde ekrandaki mod, yakıt göstergeniz sizin uçacaktır arkadaşlar. on litrenin altına, dokuz on litrenin altına düşmezsiniz. Bu fevkalade bir rakamdır. Arabayı da fevkalade motor, yani arabayı demeyelim, motoru çok yoruyorsunuz. Ee, araçlarda arkadaşlar şu bir de yokuşlarda veya düzde uygun bir arabanın motoru uygun viteste kullanılırsa motor ömrü çok uygun olur arkadaşlar. Nasıl? Siz e, yola çıktınız. Mesela tamam az yakıyor diye bu arabada altı ileri, altı ileri aldınız ve yetmiş ile gitmeye çalışıyorsunuz. Eko gösteriyor, düşük gösteriyor diye. Bu çok yanlış bir davranıştır arkadaşlar. Yani e, arabayı e, arabaya göre sürün. O şekilde hareket edelim arkadaşlar. Ayrıyeten de şu da var. Uygun vites yokuşlarda araba çıkıyor diye altıncı vitesi alıp da yetmiş ile seksen ile çıkmayın. Motoru acayip yorar. Baskı balatayı acayip yorar. Altında bu söylediklerimin içerisinde şu da var. Ee, yani sadece motoru yormuyor. Baskı balatayı da yoruyor. Sizin düzgün kullanmayışınız, at, yani patinaj çaktırma, çektirmeniz, arabanın baskı balatasını, aks kafalarını, yani bunun her yerini yoruyor. Ama ben e, genelleme olarak söylüyorum. Akla takılan bir şey olursa ayrıyeten cevaplandırıyoruz. Yani sadece motorla bitmiyor. Motor, çünkü motoru kıyasladığımızda şöyle bir şey var. Motoru kıyaslamak, e, çünkü neden motor? Motor arkadaşlar arabanın en önemli parçası ve en e, maliyetli parçası. Bir ne bileyim altta bir aks değişirsiniz. beş yüz liranız bin liranız gider. Bir motor girer elli bin liranız gider. Daha düzelir, düzelirse, yani sorun çözülebilirse tarzında söylüyorum ben bunu. E, mesela daha sonra şöyle diyelim, mesela hararet, hararet için arkadaşlar. Yani bir arabanın bir hararet, yani sıcaklık sistemi kontrol altında olmalı. Mutlaka aracın suyunda antifriz kullanılmalı. Motor sağlığı için. Motor pas tutarsa motor erir ve ölür arkadaşlar. Ayrıca de şu ön tarafta bulunan radyatörün herhangi bir sorunu, yani bir tıkanıklığı olmaması gerekiyor. Motor e, yani soğuk çalışması gerekiyor. Bir motor ne kadar e, mesela ilk ay, kışın veya ne bileyim ilk marşta nasıl böyle biraz yüksek e, devirde çalışıyor. O kendini böyle ısındıktan sonra yumuşuyor. O motor sağlığı için önemlidir. Sürekli motor e, soğukta da çalışması motora yine zarar veriyor arkadaşlar. Mesela termostatı arabadan çıkarmak. İlk marşta soğuk suyun gövdede gezinmesi. Yani motorun ısınmasına engel olmak. Bu da zararlıdır arkadaşlar. Ama genelde standart düzeyde ne yapıyoruz? Motor ısınmış ise o motorun da soğuması gerekiyor. Soğuması için de Arkadaşlar etken olarak motorun bütün e, sisteminin antifrizli olması gerekiyor ve çok rahat çalışması gerekiyor. Bu da motor sağlığını uzatıyor. Antifriz kullanmak motorun her zaman ömrünü uzatır. Hiç de sıkıntı çekmezsiniz arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar soğuk motora hiçbir zaman araçlarımızı ilk çalıştırdığımızda soğuk motora kesinlikle ama kesinlikle dip gaz vermeyelim. Şu e, aracın motorunun yağlanabilmesi için alt karter kısmında bir tane yağ pompası var. Yağ pompasının da arkadaşlar bir anda şu silindir külbütör kapağının içinde çalışıyor. Tamam, yağ alttan geliyor. Yani motora kontağı koyar koymaz buradan itfaiye hortumu gibi biri bu motoru sulam yağlamıyor yani. Kafasını yağlamadığı için o e, ince deliklerden, yağ kanallarından yağ geldiği için sizin beklemeniz gerekiyor. Hemen çalıştırır çalıştırmaz dip gaz yapar da üç bin dört bin devirlerde arabayı kaldırıp kaldırıp yürürseniz motorda klepej adı altında, yani silme, klepej adı altında aşınmalar meydana gelir. Yağsız kalan motor demek arkadaşlar ve e, iticilerde ve egzantrikte bu gibi durum, yani buralarda kesin bir sıkıntı başlayacak. Motordan şakırtılı sesler gelmeye başlayacaktır. Ee, onunla da ilgili kısaca ileride videomuz olacak. Ee, anlatımımız olacak arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz yani. Soğuk motorda dip gazdan uzak duruyoruz arkadaşlar. Ve ayrıyeten motor da motorun çevrilmesini sağlayan içinde egzantriklerin motor çalıştığıyla bitmiyor arkadaşlar. Çalıştığında egzantriğin de çevrilmesini sağlayan bir tane triger adı altında bir kayış vardır. Bizde zincirdir. Ee, yani benzinli de zincirdir ama farklı araçlarda kayıştır arkadaşlar. Bu içten kayış olabilir, yağlı kayış olabilir, dıştan kayış olabilir veya bizim gibi zincir olabilir. Arkadaşlar bu zincirde e, değişim süreci arkadaşlar ses gelene kadar devam. Daha önceki bahsettiğim konularda arkadaşlar zaten dikkat edilmezse bu zincir sesi, yağ bakımı yapılmazsa, sürekli pati çekilirse, sürekli gazlara yüklenilirse, sürekli yüksek devirde motor kullanılırsa zaten bu triger elli binde de ortaya çıkabilir. Şarıl şarıl burada bunun gövdenin içinde arkadaşlar. Şarıl şarıl şu bölgeden zaten bir ses alıyorsanız mutlaka sizin trigerinizde bir şakırdama, şarıltı vardır arkadaşlar. Hani bisikletin e, pedalını arkaya döndürür gibi bir ses ortaya çıkacaktır. Oradan şu bölgeden geliyorsa mutlaka bilin ki özellikle şu kafa bölgesinden e, trigerde bir sıkıntı vardır. Şu aşağılardan geliyorsa V K tarzında oralara bakılması gerekiyor arkadaşlar. E, triger bakımlarının düzgün yapılması. Kayışlarda mesela e, özellikle kayış önemlidir. Kayışta kesinlikle beklenmez arkadaşlar. yetmiş bin, doksan bin, yüz bini kesinlikle geçirmeden o kayışın orijinal ise yüz bin, yoksa normal bir kayış takıldıysa altmış binde yetmiş binde mutlaka ama mutlaka triger kayışlarınızı değiştirin.
Ve ayrıyeten de motor ömrünü uzatan şöyle bir durum daha vardır. Aracı kullanıyorsunuz, iki yüz bine geldiniz veya bir satın araç satın aldınız, iki yüz bin üç yüz bin oldu. Arkadaşlar mutlaka ama mutlaka Accent Blue uçurum. Diğer e, yani diğer bütün araçlar, motorlar için de söylüyoruz bunu. Mutlaka araca temizlik yaptırın. Temizlik turbolu ise yani e, turbo sisteminin temizlenmesi gerekiyor. Mutlaka ama mutlaka kontrol edilmesi gerekiyor. Turbo sisteminde arkadaşlar yani yeni tip bütün araçlarda E G R olduğu için e, turbonun boruları ve arkadaşlar mutlaka E G R, boğaz kelebeği, emme manifoldu ve bizde burada da farklı araçlarda farklı yani. Altta bir interkolümüz var. İnterkol temizliği. Yani yüksek kilometreye geldiyseniz, yüz elli bini geçtiyseniz veya iki yüz bini geçmiş ol, geçtiyseniz dediğim şekilde veya bir araba satın aldıysanız araba iki yüz bin üzeri ise mutlaka arabaya temizlik yaptırın. Motor hem canlanacaktır hem de arkadaşlar yani e, mutlaka motor ömrünü uzatmış olacaksınız. O şekilde arkadaşlar bir kullanım e, sergiliyoruz. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Videolar için arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kısa tutmaya çalıştım. İdare edin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.